Arkadaşlar hoş. Tamam. Arkadaşlar merhaba.
Şey yapalım, hep beraber yapalım falan.
1, 2, 3.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizler. Evet.
Çiftlere yapıyoruz.
Soru sorma 3
Ama şu an sokakta çekemedik.
Güç olsun, güç olsun.
Çünkü videoyu çektik falan filan. Bu sonraki şey. Ama bunu öne koyacağız.
Evet. Bu da arkadaşlar.
Orada.
Merhaba abi.
Yani gördüğünüz gibi bu da yeni ofisimiz.
İnşallah bitireceğiz, şimdi dolduracağız.
Görüşürüz.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak deveci. Gümbüdü gümbam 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 eve güm.
Yaşar ve Nihal çiftimiz hoş geldiniz. Bize evinizi açtığınız için size çok teşekkür ediyoruz.
İşte cesaret.
Rica etmiyorum. Birinci sorumuz geliyor. Nasıl tanıştınız?
Ben İstanbul'daydım.
Evet.
O da Mersin'deydi.
Boynu bükük.
İstanbul'dan işte Face'ten falan tanıştık.
Doğru mu peki Nihal abi?
Oradan görmedi de buraya geldi.
Evet.
İlk burada gördüm tabii, gezmeye gelmiştim.
Gezmeye. Yani beni burada gördü. İstanbul'a gidince teklif etmeye karar verdi.
Peki ne yazdın abi?
<laughs> Ne yazdım?
O zamanlar selam.
SLM.
O zaman selam falan vardı.
SLM.
Aynen.
Evet. Anladım, evet. Ben de ilk öyle yazmıştım.
<laughs> Allah Allah.
İkinci sorumuza geçiyorum.
Evet.
İlk hediyeyi kim aldı?
İlk hediyeyi ben aldım tabii ki.
Peki neydi abi?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Güzel. Siz hatırlıyor musunuz abi?
Yok, aslında ben aldım ilk hediyeyi.
Oo.
İlk hediyeyi ben aldım tabii ki.
Ne diyor bu?
Nasıl?
O almadı.
Ne aldın bana?
Simit almıştım sana.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ya işte görüyor musun? <laughs> Üçüncü sorumuz, ilk kim öptü? Yanaktan. Şey düşünmeyin. Kötü düşünmeyin. Düşünmenize gerek yok. Evet, dördüncü sorumuza geçiyorum. En çok hangi huyu hoşuna gidiyor? Yaşar abi sana ilk sorum, sonra Nihal Bey geçecek.
Çok düşündürücü.
<laughs> Çok düşündürücü. Evet, buralara bir şeyler koyarsın.
Evet.
Çok değişiksiniz.
Aklıma gelmedi.
Hadi.
Eve para getirmesi Yaşar abinin. Elektriğin suyu da ödemesi falan.
Sıkıntı yok ya şu an yani.
Hiç mi abi yok?
Hiç mi?
Hoşuna giden yani. Aa bunu yaptım bak hoşuma gitti falan.
Her şey hoşuma gidiyor.
Vay.
Evet.
Peki ne abla senin?
Aynen dediği gibi. Her şeyi o koşuşturuyor. Yani uğraştırmıyor beni.
Anladım. Beşinci sorumuz, beğenmediğiniz bir huyu var mı? Bu da tam tersi.
O oralara girme.
Aynı şey. Aynı şeyi söyleyeceğiz kesin.
Biraz inatçı.
Dik kafalı falan.
Evet, dik kafalı falan var.
Ama aynısı onda da var.
Şey dediğim dedik falan. Benle zıt gitme falan.
Yok.
O ben tamam. Evet. 6. sorumuza geçiyoruz. Harika gidiyoruz. Ne yapmaktan hoşlanır?
Ne yapmaktan?
Yani bir şey yaptım ya, aa bundan çok hoşlanır falan.
Ben mesela neyden hoşlanırım onu tahmin et.
Aynen.
Temizlik.
Ama ben de bilmiyorum ne.
Temizlik, temizlik birincisi temizlik yani.
Peki ya, ne abla senin?
İkincisi Face'e dolaşmak.
Onun mu?
Hmm.
Onun keman çalmak, gezmek, para harcamak.
Hmm. Nargile içmek. <laughs>
Tabii süpsü elimizde.
<laughs> Bunlardan hoşlanır.
Peki 7. sorumuza geçiyorum. Aldığınız en güzel iltifat nedir?
İltifat. İltifat.
Evet.
Bir ara bana böyle demişti, çok hoşuma gitmişti falan.
Beni işe giderken güzel karşılıyor. Güzel güzel gönderiyor.
Hoş geldin.
Hmm.
Geldiğimde falan işte.
Ha.
Ben tabii çiçek falan getiriyorum gelirken.
Aynen, çiçek de
Allah.
<laughs>
getiriyor.
Peki ne abla senin? İltifat yani.
Hadi bakalım. <laughs> Sıra sende.
Normal şeyler söylüyor. Öyle çok özlü bir sözü yok.
Aşkım, hayatım, hayatım falan.
Aynen.
Sürekli aynı kişileri rahatsız edici olmuyor mu? Hep kalkın aynı surat falan.
Aynı sırada geliyor falan.
Biz fazla kişi gelmiyor bize.
Olmuyor tabii ki de. Hayır.
<laughs> Ay yanlış anladım soruyu. <laughs> Fazla kişi gel.
Yanlış anladın soruyu,
Nasıl yani, bir dakika.
Fazla kişi gelmiyor.
yanlış anladın.
Yani misafir olarak mı?
Hayır.
Hayır. Ya mesela uyanıyorsun ya her gün yatakta Nihal
Yani mesela
Hayır.
abla var falan, her gün aynı yüzü
Ha.
Yok
görüyor.
Yani her gün aynı.
canım ya.
ikinci kare almayı düşünmüyorum yani. O.
<laughs> Yok be oğlum.
Düşünmüyor çünkü 9 yıldır beraberiz. Zaten sıkılsak birbirimizden çoktan
9 senedir beraberiz.
Ay anladım.
bırakırdık.
9. sorumuza geçtik. Ortak Facebook hesabı zorunluluk mu yoksa isteğe bağlı bir şey mi?
Yok.
Hayır.
Zorunluluk değil, herkesin
Ya hayır, bazı romanlar
Zorunluluk diye
kendine ait
ortak kullanırlar.
bir şey yok.
olması lazım.
Romanlar bazıları tabii ki de kullanıyor.
Var yani Yaşar, Nihal, Pelitoğlu.
Evet. Ortak hesap istemiyoruz biz.
Necmi, Hüseyin, Fatma.
<laughs> Ne bileyim.
Hepsi var. 9'un.
10. sorumuza geçiyorum. En sevdiğin renk nedir Nihal ablamızın?
En sevdiğim renk nedir? Bir bakalım.
Mor.
Evet.
Nereden aklına geldi lan peki?
Çünkü kınada mor giydi.
Kınada ondan.
<laughs>
11. sorumuza geç.
Ay oğlum şey niye alalım dedi.
Hayır, Yaşar abi seninkini söylemedik.
Benim en sevdiğim renk.
İki tane tahminim var ama.
Tamam söyle bakalım.
Erkeklerin genellikle siyah oluyor.
İşte biri siyah,
Zaten bütün gün siyah giyiyorum işe giderken
İşte de falan.
biri de turkuaz.
Bana sana bize bir
Olabilir.
İkisi de mi olabilir?
He.
Geçti. <laughs>
İkisi mi abi?
Yok siyah.
11. sorumuza geçiyorum. Hanginiz tartışmada alttan alır?
Tabii ki de ben.
Allah.
Tabii erkek alttan alır tabii.
Ama bazen, bazen, bazen de
Bazen.
Bazen alttan alıyorum.
ben.
En çoğunlukla ben ama.
Alttan. Allah.
Son sorumuza geçiyorum abi. İlk kim sinirlenir? Bu da tam tersi.
Kim sinirlenir?
Kim valla yeter, ben bıktım gidiyorum.
Bıktım senden, gidiyorum ben evden. Annemde kalacağım.
Ben.
Anladım. Son sorumuz bu. Size teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ederiz.
Bize evinizi açtığınız için
Buraya kadar geldiğiniz
Nail yaptığınız için teşekkür ederiz size.
Buraları babam görmesin.
<laughs>
Buradan Memiş abiye selam.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak deveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe güveci.
Cümleten selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Makaradayız. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değer verip bu kanala katıldığınız için size teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Bu gençler adına. Şimdi birbirimizi tanımak adına sizlere sorular soracağız.
Evet.
Kim cevap verecekse verebilir. İlk nasıl tanıştınız?
İlk nasıl tanıştık?
Sebiha mı yaptı yoksa?
Yok. Evet, bir bakıma %50'si ondan kaynaklanıyor.
Bir anda geldi aklıma, ne bileyim yani.
Ondan kaynaklanıyor.
Beğendi kızı.
İlk önce annem tavsiye etmişti bana onu.
Evet.
Böyle böyle bak Pipi'nin kızı var dedi. Ben de askerden yeni gelmiştim.
Adamın ismini söyle. Pipi kim ya?
Ali.
He?
Kayınbabam ama öyle de kimse tanımıyor.
Tamam. Ben de İsmail'in kızını aldım desem kimse bilmez.
Öyle. Evet.
Charlie'nin kızı dedim bilirler.
Aynen. Aynen. Ondan sonra o şekilde tanıştık yani.
Süreç oldu, nişanlandınız.
Evet, evet. Nişandı falan filan.
Peki nişanlandıktan sonra ilk hediyeyi kim kime aldı?
O bana aldı.
Ne aldı hatırlıyor musun?
Evet, spor ayakkabısı aldı.
Spor ayakkabı almışım.
Ha, çok gezdiği için dedim
<laughs> Evet.
Evet.
yorulmasın.
Evet. Ayakları ağrımasın dedim.
Kore'yi kanalın sahiplerini çok gezdirdi o.
Evet.
Evet.
Senle nişan.
Bu arada o da doğru. Kanal sahipleri kucağında çok gezdiler o zaman. Bebektiler.
İlk kim kimi öptü?
Evet.
Aynı dedem gibi söyledin ya.
Evet. Hatta şeyin orada olmuştu bu hadise. Askeriyenin arkasında.
Tayba abla bize vesile olmuştu.
Evet. Konser manasıyla bunu
Hangi taybe bu?
En çok beğenmediğiniz huyu?
Çok gamsız.
Aa.
Ne oluyor lan?
Şimdi Haydar,
Ben mi? Saçlarım bembeyaz oldu.
Aileden geliyor.
En çok beğendiğin huyu?
En çok beğendiğim huyu evi kendisi derler toplar. Elektrik, su paraları, taksitler.
Arabanın cezasını bile o yatırıyor.
Arabanın cezasını bile o yatırıyor.
Doğru.
Arabayı muayeneye götürüyor mu?
Kırmızı ışıkta da geçecek. Muayenesiz araçta kullansam kesilen cezayı komple evi o idare ediyor.
Beğenmediğin huyu?
Sinirlendiği zaman bağırıyor, çağırıyor. Çocuklara aynı özellikle.
Birbirinizden aldığınız en güzel iltifat neydi?
Söyle.
Ne zaman?
Her zaman.
Ne zaman?
Kafan güzelken ne dersin?
Oo, neler söylemem ki.
Tıt.
Kafası güzel değil.
Evet.
Ama ben her şeyi
Ne diyor? Ne diyor Gamze?
Beni sevdiğini hep dile getir.
Ha, demek ki seviyor.
Ama çeşit çeşit kelimeler böyle alışılmış klasik şeyler.
Yağmur yağdığı zaman seviyorum.
Üstü.
Güneş doğduğu zaman seviyorum.
Evet, kesinlikle öyle.
Ya bir iki tane söyleseydi biz de öğrenseydik.
Yani.
Kelime olarak yani.
Bizim kafamız güzel olmadığı için.
Gönül bahçem. Mesela telefonumda da öyle kayıtlıdır.
Aynen.
Ne?
Gönül bahçem.
Evet.
Hemen burada o şarkıya Serkan Kaya'nın
Gönül bahçemde.
İşte bu şarkı.
Şarkı atmana gerek kalmadı.
Daha abi. Gönül daha.
Beraber ortak Facebook hesabınız kullanıyor musunuz? Yoksa
Bir dönem kullandık ama şu anda Evet, onun ayrı benim ayrı.
herkesin ayrı.
Ama ayrı olmaması lazım. Neredesin ya?
Birbirinizin en sevdiği renk. Sen hangi rengi seviyorsun, sen hangi rengi seviyorsun?
Ben en çok sevdiğim böyle mavi gibi ama açık renk var.
Bebek mavisini seviyor, ben söyleyeyim.
İşte ben onu tarif edemiyorum ama o rengi seviyorum.
Ben?
Sıçtık.
Sen hangi rengi seviyorsun?
Mor mor.
Mor, mormuş.
Mor.
Allah'ım ya.
Bir de parayı çok seviyor. Onu da soracağım.
Yok yok yok.
Atatürk abi.
Atatürk'ü de çok seviyor.
Atatürklü olan paralarda en sevdiği para.
Üstünde sol işareti var. 100 TL var ya, onlardan birkaç tane.
Hayır, ben Yunus Emre'yi hiç seviyorum abi.
200 olsun.
Evet.
Parayı kim sevmesin ki? Sen sevmiyor musun kız?
Evde bir tartışma çıktığında kim alttan alır, kim almaz?
Evet.
Ben alırım.
Ben almam.
Oo.
Yani o sinir anı işte.
Yaltaların en sinirlisi.
Ya.
Bu da aynı.
Bunun dedesi de böyleymiş Hacı Haydar.
Tartışmada ilk kim sinirlenir?
Ben.
İlk önce o çabuk parlar. Ben biraz daha sabırlıyım.
Parladığından da ondan sonra ne oluyor?
Söndürürüz abi parlarsa.
Sorularımız bu kadar. Kanala konuk olduğunuz için gençler adına teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Bizi duygulandırdınız. Hemen burada şey yaptı, sır kapısı müziği. Bizi duygulandırdınız. Konuk oldunuz. Teşekkür ediyoruz.
Allah her iki cihanda da sizi mutlu etsin.
Amin.
Allah razı olsun.
Evet.
Bize de kanalınızda yer ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz Eray ve Koray.
Beğeni istiyoruz, yorum istiyoruz.
Beğeni istiyoruz, yorum istiyoruz. Ve katılacak arkadaşlara da tavsiye ediyorum.
Başarılar diliyorum.
Görüşürüz.
Nasıl sen benim mor rengimi bilmezsin?
Heyecandan.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak deveci. Gümbüdü gümbam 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 eve
Özlem ablamızın evindeyiz. Bize evlerini açtıkları için onlara çok teşekkür ediyoruz.
Küçük bir alkış alalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizleri zaten.
İlk sorumuz Nasıl tanıştınız? Bize anlatın inşallah.
Nasıl tanıştık? Ya ben İstanbul'da hemen hemen yeni dönemlerin yani gerçekten Zerrin Özer konserlerinde bulunuyordum. Müslüm Gürses ondan sonra. Konserlerden sonra dedim bir Mersin yapayım dedim, gideyim dedim Mersin'e dedim, akrabalarımı göreyim falan filan derken baktım Özlem'i gördüm işte yani o anda.
Ne tarafta?
Çarpıldım yani, öyle diyeyim.
Doğru mu peki Özlem abla?
Doğru.
Çarpıldım dedim, yarın seni istetiyorum dedim yani o şekilde.
O direkt yani. Levandasın.
Ah,
İkinci
yani konserden paralı geldim o yüzden. Yani işte
İkinci sorumuz, ilk hediyeyi kim aldı?
Çok mu komik?
İlk hediyeyi Ayhan aldı.
İlk hediyeyi ben aldım.
Peki neydi abi?
Ne aldıydık ya? Ne aldım ben sana?
Tel.
Mont aldıydım. Mont, güzel bir mont aldıydım ona tabii.
Doğru.
Üçüncü sorumuz, ilk kim öptü yanaktan?
Ha,
İlk ben öptüm.
Alkış, alkış.
Öyle abi.
O zaman dördüncü sorumuza geçiyoruz. En çok hangi huyu hoşuna gidiyor? İkinize de
İkinize de.
En çok huyumuz, yani huyu hoşuma giden.
Hangi huyu?
Ha, yemekleri hoşuma gidiyor. Yani öyle değil.
Peki sizin de?
Yemek yapması yani benim hoşuma gidiyor. Öyle
Mesela kavga etsek de Ayhan hiç kin tutmaz. Hemen konuşur. Kinci değildir yani.
Ya öyle şey değilim ben canım. Kim yapmam ben yani.
Anladım. Beşinci sorumuz. Peki beğenmediğiniz bir huyu var mı?
Birbirinizden.
Var.
Nedir peki?
Çok gamsız.
Evet, var canım, gamsızlık var canım.
Peki sizin abi?
Beğenmediğim huyun ne?
Beğenmediğim huyu da işte arada bir böyle bağırıyor çağırıyor ya bana işte böyle, ben de işte tamam diyorum yani.
Yemek yapmaması.
Olabilir diyorum yani.
Anladım.
Bağırır çağırır diyorum yani.
Altıncı sorumuz. Ne yapmaktan hoşlanır?
Birlikte ne yapmaktan hoşlanırsın?
Aynen.
Ne yapmaktan hoşlanır? Ne yapmaktan
Yani ne yapmaktan keyif alır öyle diyeyim.
Ha. Bazen dışarı çıkarız gezmeye, akşam gezmesine çıkarız. Ondan keyif alır. Yürüyüş yapmaktan keyif alır. Tabii.
Peki sizin o zaman?
Yani onu.
O ne yapmaktan zevk alıyor?
Aynen. Aynen.
Keman çalmaktan.
Hmm.
Tabii.
24 saat keman çalıyor.
Anladım. Yedinci sorumuz peki. Aldığınız en güzel iltifat nedir?
Birbirinize geçen.
En güzel iltifat.
Her gün alıyorum.
Oo.
Seni seviyorum.
Oo.
Bazen çiçekler falan getirebiliyorum yani.
İlker bunlar değil.
O akşam da artık yani bulabilirsem getiriyorum.
Anladım. Sekizinci sorumuz. Sürekli aynı kişiyle rahatsız edici olmuyor mu? Aynı surat, aynı şey falan.
Yani sabah kalkıyor aynı her yer sabah.
Biraz değişik transfer falan.
Yani şimdi kalktın ya gene aynı karıyı mı gördün? Biraz değişik bir kar olsun. Ya öyle bir uyum yok benim aslında. Yani gerçekten de.
Dokuzuncu sorumuz o zaman. Ortak Facebook hesabı zorunluluk mu yoksa isteğe bağlı bir şey mi? Hani böyle açıyorlar ya Özlem Ayhan Pelit olsun.
Hayır, bence çok saçma.
10. sorumuz en sevdiği renk nedir?
En sevdiği renk neydi ya? Pembe mi? Pembe olması lazım.
Hayır.
Sarı mı?
Evet.
Sarı. Sarı pardon.
Peki
<laughs>
Sarıymış.
Siyahı sever.
doğru mu?
Evet, siyahı severim.
Yes.
11. sorumuz hanginiz tartışmada alttan alır?
10 puan.
Vallahi
Ben hiç almam.
hiç almıyor da ben hep alttan alırım yani.
O da.
Şey yaparım yani. Artık varsın çağırsın orada yani.
Anladım.
<laughs> Hiç yani tamam tamam derim yani.
Son sorumuz ilk kim sinirlenir?
İlk arkadaşımız sinirlenir.
Anladım.
İleriki zamanda bir iki gün sonra, 3 gün sonra ben sinirlenirim ama o da artık yani o da bağırırım bu tarafa doğru bağırırım, bir taraflara bağırırım ama işte başka bir şey yok.
Bir faydası olmaz. Anladım. Sorularımız bu kadardı. Sizlere teşekkür ediyoruz. Bize evlerinizi açtığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Aa, biz teşekkür ederiz. Hatta sizlere biraz keman çalsaydım olmuyor ha.
Olur evet, olur evet.
Olur mu?
Evet.
Dinleriz abi, dinleriz.
Ya keman şeyden getirdim ben bu kemanı.
Urfa.
Fransa'dan getirttim.
Bizi bitirdin be.
Aman be. Arada böyle şeyler oluyor arkadaşlar.
Eline koluna sağlık abi, teşekkür ederim.
Evet işte maksat heyecandan o.
Kesiyoruz.
O soruları sordunuz, ben şey oldum yani. Böyle sarstınız beni.
Eline sağlık abi, sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak deveci. Gümbüdü gümbam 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 eve
Makaradayız programımıza hoş geldiniz.
Evet.
Cemil Pelitoğlu, Sebiha Pelitoğlu.
Şu paraları oradan alsana. Paralar var burada. Eurolar var.
Bize nasıl tanıştınız anlatır mısınız?
Biz valla bahçede tanıştık.
Hayır, böyle gevezelik yok.
Ya.
Bu bak herkes seyredecek. Gerçekleri anlatacağım. Nasıl tanıştın?
Ben kalkıyorum.
Nasıl sobada yaktın şeyi?
Ha öyle mi? Hangi sobada?
Sobada yaktın ya pijamanı.
He.
Onu anlat hadi. Nasıl tanıştınız?
Valla nasıl tanıştık diyeyim sana. Benim annem gitti dedi, git dedi şu kıza bak dedi.
He?
Dedi güzel mi dedi.
Çok fenasın
Evet.
Bak ya
Memi.
Evet, evet.
lafımı ısıtma bir dakika.
Evet.
Dedi nasıl dedi bir bak bakayım dedi güzel miydi yani dedi.
Kim dedi bu kız dedim?
Bak, bak.
Bir gideyim baktım. Benim anne dedim güzel dedim vallahi dedim.
Ya.
Neyse dedim. O dedim beni isteyecek mi dedim acaba dedim. Bir de ona sormak lazım dedim. Sizden evet size geldik.
Evet, geldik.
Sen devam et.
O istedi seni.
Gençler.
Ha, ha.
Şimdi
İstedi ha, babası dedi ki kızım dedi.
Eray kapat.
Sen istiyor musun dedi çocuğu dedi. Vallahi dedi baba dedi.
Eray. Kapatma kapatma.
Sen diye istiyorsan dedi tamam dedi kabul ediyorum ben dedi.
Oh yoruldum artık gülmekten.
Doğru mu?
İlk nişanlandıktan sonra kim kime hediye aldı?
Evet. He. Evet. He hediye.
İlk kim hediye aldı?
O bana hediye almadı ki ben ona hediye aldım.
Ne?
Demek ki ilk hediyeyi eniştem aldı. Ne aldınız?
Vallahi ne aldık kız sana? Hatırlamıyorum.
Ben de.
He? Hep bu gülüyor ama nasıl olacak?
Bunlar beni Tonga'ya düşürdü ondan.
<laughs> Toka toka değil ki bu. Bu gerçekleri konuşuyoruz. Evet, aşkım bir daha söyler misin?
Sevmediği huyu hangisi? Paraları zula yapması mı? Başka bir şey var mı?
Mangalı hiç sevmez.
Bak kaynam seviyor ki mangal yaptı bana.
Ben kaynanası seviyor, mangala geldi.
Yeah, gördün mü?
Sen karının en sevmediği huyu hangisi?
Suratı gülmüyor.
Aa, hep gülüyor.
Hiç gülmüyor. Ortama uymuyor. Kafasına göre takılıyor. Hep bak.
Geveze adam.
Peki en sevdiğin huyu hangisi?
En sevdiği kişi böyle ortamı sever.
Kendi akrabalarını sever.
Kendi akrabalarını sever. Kendi adamlar nasıl kılır?
Peki ilk tanıştığınızda
Evet.
kim kime seni seviyorum dedi? İlk kim dedi seni seviyorum?
Konuşsana Sebiha, ben hep konuşturuyorum.
Peki artık o telefonu kaldır artık yeter.
Tamam aramaz seni kimse. Tamam güzel. Pardon ben orayı silerim. Orayı sil dedim, bir şey demedim.
Bir şey demedim.
Evet.
Peki işe gittin. 400 milyon aldın, eve ne kadar veriyorsun?
Vallahi makas yapıyorum aslında. Bu da abi anne diyor, ne oldu diyor, bu para diyor, eksik geldi diyor. İdare et diyorum çünkü eksiklerim var diyorum.
Düğün olacak, eksiklerim.
Abi, mesela bir gün bak motor aldım kendime 50 liraya.
Makas.
Tamam, makas.
En sevdiği renk.
En sevdiği nasıl yani?
Renk mavi, kırmızı, sarı. En sevdiği hangi rengi seviyor? Sebiha.
Ben bilmiyorum onu, o mu biliyor?
Ne?
Sen bileceksin. Ben misal karımın en sevdiği renk siyah.
Ha, öyle mi diyelim?
Yok mor.
Hayır mor.
Çenem ağrıdı.
Beyaz.
Beyaz.
Beyaz daha iyi çünkü beyaz.
Peki Cemile'nin en sevdiği renk?
Siyah.
Siyah değil bilemedim.
Bak ama karı siyah diyor. Evet. Yok bilemedim.
Ne abi peki?
Ne?
En sevdiğin renk?
He?
En sevdiğin renk ne?
Belki beyaz mesela diyeyim yani.
Misal
Beyaz.
Yani.
Misal tartışıyorsunuz.
Yani
Kim alttan alır?
He?
Kim alttan alır? Kim yani böyle şey olur?
Yatıştırır.
İlk kim sinirlenir?
Kim
Baba.
Bu çabuk sinirleniyor.
Baba kavgada kim alttan alır
Bu çabuk sinirleniyor. Bu çabuk sinirleniyor.
Sen ne yapıyorsun o sinirlenince?
Ben de ne yapıyorum? Alıyorum başımı gidiyorum.
En iyisi.
Bununla mı uğraşacağım ben?
Cemil abi sinirlenince sen ne yapıyorsun?
Gerek yok diyorum buna.
Ben de çekiyorum kapıyı gidiyor.
Herkes gidiyor evde.
Anlaşma yok.
Orta yolu.
Mesela biz evde anlaşamıyoruz yani. Ufak şeylerde kafasına göre takılıyor, sormadan gidiyor gidiyor kafasına göre.
Facebook'ta kadınlara yorum atıp beğeni yapıyor musun?
Yanlış anlamayın, beğeniyorum.
Güzelse beğenir.
He?
Ama yanlış anlamayın ha.
Ha telefondan bakıp söylüyor adam.
Evet.
Tekrardan dünyaya gelsen yine Sebiha ablayı alır mısın?
Alırım tabii.
Değil mi?
Peki eşinizin
Bir de sor bakayım ona, bir dakika ne diyecek bakayım aynı kelimeyi.
Tekrardan dünyaya gelsen.
Düşünmem lazım.
Ya olmadı. Ben bir dakika bir de bana sor.
Bir kere soruldu.
Ya olmaz.
Hakkını kaybettin.
Bir daha dünyaya gelsen aynı kadınla evlenmek ister misin?
Evlenmem çünkü düşünmem lazım.
Peki eşinizin en sevdiği yemek?
Kararsız sikiyor.
Onun en sevdiği yemek. O patlıcan sever.
Evet.
Mantı sever.
Ama güldürüyor.
Peki Cemil'in en sevdiği yemek?
Mangala.
O zaman eniştem askere gittiydi. Ben evde kaldım. Beni kıskandı. Sen dedi niye burada kalıyorsun? O gitti. Sonra eniştem Antalya'ya gitti. Antalya'dan Ağrı'ya gitti. Sonra orada boru trompet çaldı. Sonra ağladı, sızladı, ağladı, sızladı, ağladısı bitirdi askerliği. Alo.
Yapacak bir şey yok.
Evet, bu çiftlerimize teşekkür ediyoruz.
Ama bir yandan da gözlerimiz yandı.
Kanalımıza geldiği için.
Biraz kapıyı açalım.
Sizleri seviyoruz.
Yukarıya çıkalım. Gerçekten
Biz alim değiliz, biz hoca değiliz.
Selamünaleyküm.
Bu kanalı çok sevdik biz.
Blank Beats Production.